Yüzlerce din görevlisi ve Kur'an sevdalısı vatandaşın eğitim aldığı Bilim ve İnsan Vakfı Elmalılı Hamdi Yazır Kur'an Akademisi eğitim sezonunu tamamladı. Doktor Fatih Çollak 13 yıldır devam eden eğitim hizmetlerine maddi ve manevi desteklerini esirgemeyen Bilim ve İnsan Vakfı yönetimine ve çalışanlarına teşekkür etti.
حتى زرتم المقابر.
Bilim ve İnsan Vakfı Elmalılı Hamdi Yazır Kur'an Akademisi eğitim sezonunu tamamladı.
Ve Resul-i Fikam'ın da ruhlarına hediye ediyoruz. Sen vasıl eyle Allah'ım. Sevgili Peygamber Efendimizin ehli beytinin, ashab-ı kiramın, tabiinin ve tebe-i tabiinin de ruhlarına hediye ediyoruz. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Haseten eimme-i dini mübin, müçtehidin, müfessirin, muhaddisin, mutekellimin, mutasavvifin, huffaz, tullab, bil cümle hameli Kur'an'ın da ruhlarına hediye ediyoruz. Sen vasıl eyle ya Rabbi.
Doktor Fatih Çollak Hoca ve onun talebeleri olan asistan hocaların eğitim verdiği yüzlerce din görevlisi ve Kur'an sevdalısı vatandaş eğitim aldı.
Bismillahirrahmanirrahim. Bilim ve <coughs> İnsan Vakfı Elmalılı Hamdi Yazır <coughs> Kur'an Akademisi'nde şu an itibariyle 13 yıldan beri sürdürdüğümüz Kur'an-ı Kerim, tashih-i huruf ve tefsir derslerimiz yıllardan beri burada asistan talebelerimizle, hazırlık sınıfı talebeleriyle bu çalışma hiç ara vermeden devam ediyor. İnşallah bundan böyle de yaz mevsiminin ardından Eylül ayının sonu itibariyle tekrar bir araya geleceğiz ve başka format ve ilavelerle daha sağlıklı, daha üst seviyede eğitimimiz devam edecek. Bizler çalışmak durumundayız. Bizler gayret etmek durumundayız. Rabbimiz de dilerse bizi muvaffak kılacaktır.
Akademinin en belirgin özelliği verdiği eğitim yönüyle Türkiye'de henüz bir benzerinin bulunmuyor olması. Dersler cumartesi günleri internet üzerinden canlı olarak izlenebiliyor. Akademideki derslere başlamak isteyen bir öğrenci internet sitesi üzerinden ön kaydını yaptırarak eğitime başladığında Doktor Fatih Çollak Hoca'nın seviye imtihanı neticesinde uygun gördüğü bir asistan hoca da eğitimine başlıyor. Eğitim süresi 4 yıldan oluşuyor ve uygun şartları taşıyan herkes akademiden eğitim alabiliyor.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Tabii bugün akademideki Elmalılı Hamdi Yazır Kur'an Akademisi'ndeki son dersimizi, bu senenin son dersini tamamlamış olduk. Evet, pandemi şartları dolayısıyla malum yüz yüze derslerimiz olamadı.
Genellikle online vesaire talebelerimizle iletişimde kalmaya çalıştık. Camdan cama yapılan dersle candan cana yapılan dersin aynı olmadığını hepimiz fark ediyor ve biliyoruz ve buna şahit oluyoruz. Dolayısıyla inşallah önümüzdeki sene bütün talebelerimizi, arkadaşlarımızı, Kur'an dostlarını, Kur'an'a muhabbeti olanları, Kur'an talimi noktasında kendini eksik hisseden ve takviye arzulayan, ki arzulayan diyorum özellikle, takviyeyi kendisi arzulamadığı takdirde burada sadece hocanın tek taraflı yapacağı bir şey yoktur. Talibin de, talebenin de talip olması gerekir diye düşünüyoruz. Bu noktada inşallah hep beraber yine bu Kur'an hizmetine yoğunlaşıp önümüzdeki sene Eylül ayı gibi veya belirtilecek, açıklanacak tarihten itibaren yürümeyi arzuluyoruz. Cenab-ı Hak sıhhat, afiyet ihsan eder ise.
İmam Hatip veya müezzinlik gibi görevlerde bulunan kişilerin bulundukları camide veya kurumlarda görevlerini layıkıyla yerine getirebilmeleri konusunda bu dersler ayrı bir önem taşıyor. Pandemi süreciyle online eğitime geçilen kurumda yeni sezon için yüz yüze eğitime geçiş planlanıyor.
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون.